Bir İzmirli olarak İzmir'le ilgili en çok neyi özlüyorsunuz?
Her şeyi diyebilirim <laughs> aslında. İzmir'e geldiğimde, her geldiğimde içim huzur doluyor diyeyim. Burada büyüdüğüm için gerçekten çok seviyorum İzmir'i. Otelimizde de çok güzel bir Alsancak kordon, deniz manzaramız var. Camın kenarına geçip geçip iç çekiyoruz. <laughs> Çok mutluyuz burada olduğumuz için. Keşke tüm turnuvaları burada oynayabilsek.
Evet.
Ama bu kadar bunları diyebilirim.
İzmir seyircisi önünde oynamak nasıl bir histi?
İzmir'de gerçekten voleybola çok büyük bir ilgi var. Önceki senelerde de buraya geldiğimizde hep full salona oynadık diyebilirim. Şimdi %50 kapasiteyle tabii çok fazla dolma fırsatı da olmuyor.
Evet.
Ama çok güzel bir enerjileri var. Bundan sonraki turnuvalarda ve burada oynayacağımız tüm maçlarda onların desteğini yine bekliyoruz.